Farklı. Ama ormancılarımız, yerel yönetimlerimiz, belediyelerimiz, işte Kavaklıdere Başkanımız da burada, diğer arkadaşlarımız da burada. Tüm kurumlarımız elimizden, elinden geleni yapıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımıza iki saatte bir, üç saatte bir ne noktada olduğumuzu, nasıl bir noktada olduğumuzu ifade ediyoruz. Ee, mümkün olduğunca havadan, karadan, ormancılarımızla beraber, tüm birimlerimizle beraber elimizden geleni yapıyoruz ama rüzgar aleyhimize, kuru hava aleyhimize, aynı zamanda sıcaklık aleyhimize. Ee, bir iki gün daha böyle bir mücadele edeceğiz. İnşallah Perşembeden sonra rüzgarın biraz daha duracağını meteoroloji söylüyor. İnşallah öyle olur.
İnşallah.
Ee, ve e, önemli olan yerleşim yerlerine tam gelmeden müdahale edebilmeyi sağlayabilmek. Havadan karadan devam ediyoruz. Ee, burada sizi sonuna kadar yalnız bırakmayacağız. Bunu bilmenizi istiyoruz. Gece gündüz buradayız. Sadece yangınlar sönene kadar değil. Aynı zamanda bütün hasarlar telafi edilene kadar buradayız. Sizinle beraberiz. Ee, tüm arkadaşlarımızla beraberiz. Valimiz, belediye başkanımız, ormancımız, bakanımız hep beraberiz. Biz e, üç bakan buradayız. Kültür Turizm Bakanı, Orman Bakanı, ben. Diğer bakanlarımızı orada bıraktık. Onlarla da temas halindeyiz. Orada da e, Murat Bakanımızla Mevlüt Bakanımız var Antalya'da. Gücümüz yettiğince sizle beraberiz. El birliğiyle. Kimi yerde köylülerimiz önde oluyor. Kimi yerde ormancılarımız önde oluyor. Kimi yerde itfaiyecilerimiz önde oluyor. Kimi yerde tomalarımız önde oluyor. Hep beraber bir mücadele veriyoruz. Dönem birlikte el ele bunu, bu afeti beraber e, söndürebilme dönemidir.
İnşallah.
Onun için gayret göstereceğiz. Hem çalışana Allah gayret versin diye dua edeceğiz. Hem de elimizden gelen gayreti ortaya koyacağız. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ee, sonuna kadar burada olduğumuzu tekrar ifade ediyorum. Her birimiz birbirimize moral vererek bunu aşabiliriz. Her birimiz. Çalışanımıza moral vererek, ha gayret, ha gayret, ha gayret diyerek, e, şeyden düşene, düşten düşenin sırtını sıvazlayarak. Çünkü kimse dört beş gündür uyumuyor, az uyuyor, birkaç saatlik uykularla beraber götürüyor. Onun için e, sizin de hem e, fiili gücünüze ihtiyacımız var, hem dua gücünüze ihtiyacımız var. Hem elinizdeki bütün güce ihtiyacımız var. Allah yardımcımız olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun. Ee, hem sabrınıza ve metanetinize de minnettar olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun. Bir çayınızı, bir çayınızı içeceğiz. Buradan da e, söyleyecekleriniz varsa onu dinleyeceğiz. Oradan da Milas'a geçeceğiz. Milas'ta da şu anda havadan karadan ciddi bir mücadele yapılıyor. Ee, bir nokta söndürüldü tamamen. Kontrol altına alındı. Diğer noktada batı kesiminde biraz harlanma var. Onu da uçaklarla havadan şey yapıyoruz. O tarafa geçeceğiz. O tarafta akşama kadar inşallah bir sonuca varırız.
İnşallah.
Allah yardımcımız olsun.
Sayın Bakanım, Sayın
Sağ olun.
Bakanım hoş geldiniz.
Bakanım, sabotaj ihtimali var mı acaba onun?
Öncelikle.
Sorabilir miyim?
Şimdi onu indir bak bir şey söyleyeyim.